Gamze sabah uyanır uyanmaz gözlerini ovuşturdu. Odası normalden daha parlaktı. Perdeyi araladığında içeriye sıcacık bir güneş ışığı doldu. Kuş sesleri pencereden içeri süzülüyor, dışarıda hafif bir rüzgar yaprakları sallıyordu. Gamze gülümsedi.
Sonunda yaz mevsimi geldi.
Dedi kendi kendine. Hemen pijamalarını çıkarıp ince bir tişört, şort ve sandaletlerini giydi. Şapkasını takmayı da unutmadı. Mutfağa gittiğinde annesi ona taze karpuz, peynir ve domatesli bir kahvaltı hazırlamıştı.
Yazın en güzel meyvesi karpuz.
Dedi Gamze. Karpuzun soğuk ve tatlı suyu damağını serinletti. Kahvaltıdan sonra annesiyle birlikte markete gitmek üzere dışarı çıktılar. Güneş o kadar sıcaktı ki Gamze hemen matarasına sarıldı. Kaldırımda yürürken birdenbire durdu.
Anneciğim bak, dondurmacı gelmiş.
Küçük, kırmızı dondurma arabasının önünde sıraya girdiler.
Soğuk dondurma sıcak havada bir mucize gibi.
Gamze sade bir külah seçti. Gölgedeki bir bankta oturup yavaş yavaş yemeye başladı. Tam eve dönmek üzere yola koyulmuşlardı ki gökyüzü aniden karardı. Rüzgar serinledi, ağaçlar hafifçe sallandı. Bir damla, sonra bir damla daha.
Anne, galiba yağmur başlıyor.
İkisi ellerini başlarının üstüne koyarak gülerek koştular. Yağmur ince ince yağıyor, toprağın kokusu havaya karışıyordu. Eve vardıklarında Gamze'nin saçları ıslak, yanakları gülümsemeyle doluydu.
Yaz yağmuru çok tatlıymış.
Akşam olunca Gamze pijamalarını giydi ve yatağına uzandı. Penceresi açıktı. İçeriye hafif bir yaz esintisi giriyordu. Gözlerini kapatmak üzereyken odada ince bir vızıldama duydu.
Of, sivrisinek.
Annesi hemen pencereyi kapattı. Sinekliği kontrol etti ve Gamze'nin yanına gelip saçlarını okşadı.
Yaz geceleri birazcık sivrisinekli olur ama biz onlarla da başa çıkarız.
Gamze battaniyesine sarıldı. Gözlerini kapattı ve gülümseyerek fısıldadı.
Bugün sıcaktı, serindi, tatlıydı, ıslaktı. Yaz böyle işte. Her gün farklı bir sürpriz.
Ve tatlı yaz rüyalarına doğru usulca daldı.